T V sekiz ekranlarında izleyicisi ile buluşan Survivor Türkiye programı, yıllar önce başka formatlar ile ekranlara gelmeye başladı ve o dönemlerde izleyicilerin dikkatini çekti. Ekranlara gelmeye başladığı ilk dönemlerde milyonların dikkatini çeken fenomen yarışma programı, aynı dönemlerde kariyerinde başarı basamaklarını birer birer tırmanan Acun Ilıcalı'nın da dikkatini çekti. Acun Ilıcalı, sevilen yarışma programının daha sonra yayın haklarını satın aldı ve kendi sunumu ile ekranlara taşımaya başladı. Acun Ilıcalı el attıktan sonra da birçok kez format değiştiren Survivor Türkiye programı, bir süredir belirlediği formatı koruyor ve aynı formatta ekranlara gelmeye devam ediyor. Sevilen program şimdilerde iki bin yirmi bir sezonu ile ekranlara geliyor ve izleyiciler programın belli formatına alışmış durumda. Bu formata göre Survivor Türkiye programı Ocak ayında başlıyor, yaz aylarında bitiyor ve bir sonraki dönemde yeni yarışmacılarla tekrar ekranlara geliyor. Ancak bazen Acun Ilıcalı, Survivor All Star programıyla seyircilerin karşısına çıkabiliyor. Bu formatta ise yeni yarışmacıların yerine programda, daha önceki sezonlarda yarışmış olan eski yarışmacılar yer alıyor. Gücünü ve ismini kanıtlamış olan eski Survivor yarışmacılarının katıldığı Survivor All Star'ın yeni sezonuna ilişkin olarak Acun Ilıcalı'nın davet ettiği öğrenilen sürpriz isimden sevenlerini mutlu edecek haber geldi. Ünlü medya patronu Acun Ilıcalı, Survivor All Star yarışmasında yer alacak olan isimleri tek tek açıklamaya başladı. Bu yarışmacılar arasında, bir döneme damgasını vurmuş bir isim de bulunuyor. Survivor Türkiye yarışma programının iki bin on yedi sezonunda ekranlara gelen bölümlerinde yarışmada yer alan yarışmacılardan Tuğçe Melis Demir'in, Survivor All Star programına davet edildiği iddia edildi. İddialara göre ünlü medya patronu Acun Ilıcalı, Tuğçe Melis Demir'e yeni sezon Survivor All Star için teklif götürdü ve iddialara göre Tuğçe Melis Demir de bu teklifi kabul etti. bin dokuz yüz doksan dört İzmir doğumlu ve sporda branşı buz hokeyi olan Tuğçe Melis Demir, aynı zamanda buz hokeyinde milli takım sporcusudur.